Dinliyorum.
Hocam, MHP lideri Bahçeli Diyarbakır'da düzenlenen çözüm süreci çalıştayına sert sözlerle tepki gösterdi. Diyarbakır ve mücavir alanları terör eylemleriyle sarsılırken Başbakanın ısrarla müzakereden bahsetmesi PKK ile kapalı kapılar arkasında yaptığı anlaşmanın eseridir ifadelerini kullandı.
Ya bilmiyorum da adamlar <coughs> şımardı açık. PKK bayağı şımarmış vaziyette. Biz milli bilinçten bir ve bütün olursak o zaman PKK'nın bir gücü olmaz. Ama PKK milli bilincin yaygın olmadığını bildiği için ve kendi gençlik içinde de bilinçlenmiş, politize olmuş bir gençlik olduğunu bildiği için o gençliğe güveniyor. Ama Türk gençliğinin politize olmadığını düşündüğü için, yani siyasi bilincini yeterli görmediği için, siyasi hırsın da yeterli oturmadığını düşündüğü için çok pervasız. Onun için az bir kuvvetle Güneydoğu'yu alabileceğini düşünüyor. Ki komünizmin özelliği budur. Komünizmi açıklıyor, Lenin de açıklıyor, diğer politik liderler de açıklıyor. Diyor ki, komünist düşünce diyor gelişirken kapitalizm kendi derdindedir diyor. Kendi evine bir zarar gelmedikten sonra, kendi malına bir zarar gelmedikten sonra komünizmin gelişmesi onu ilgilendirmez diyor. Yani komünist tehlike onu ilgilendirmez diyor. Hatta son ana kadar onu ilgilendirmez diyor. O yüzden çok rahat komünist çalışma yapabilirsiniz. Yolunun sonuna kadar açık olur diyor. Çünkü egoist, bencil bir ruhla diyor, çıkarcı bir ruhla kendi malının, mülkünün ve geleceğinin derdinde olduğu için adeta onun gözünü körleştirir o diyor. Gözünü körleştirdiği için siyasi bilinçten de yoksun olduğu için ve organize olmadıkları için diyor, organize edilmiş küçük bir toplulukla organize edilmemiş büyük toplulukları yenmek çok rahat mümkündür diyor. Siyasi bilince sahip olmayan toplumları diyor. Bu çok açık. Onun için bu tehlikeye karşı bir kısım bizim gençliğimizin siyasi bilincinin olmadığını bilerek, politik cesareti, politik kararlılığı olmadığını bilerek güçlü bir eğitim politikası izlememiz gerekiyor. Derhal. Yoksa tehlike büyük. Yani seyredilecek gibi değil. Onun için manevi kalkınmaya hükümet çok önem vermesi lazım. Ne tür hoca olursa olsun, ne tür alim olursa olsun hepsini eğiterek, yönlendirerek, bilinçlendirerek vatana, millete hayırlı hale getirmemiz lazım. Süleymancılara da sahip çıkmak lazım, Nurculara da sahip çıkmak lazım, Nakşibendirilere, Kadirilere de sahip çıkmak lazım. Bağnaz, yobaz, şu bu falan deyip dışlamadan eğiterek akılcı, vatanın, milletin menfaatleri doğrultusunda şevkli, siyasi bilince sahip bir geniş yapı oluşturmamız lazım.
İnşallah.